Ne zaman konuşuruz? Bugün bilmiyorum. Bugün yani bilmiyorum gerçekten. Lan ekse şey ben bundan banyer miyim? Bilmem. Erkek erkeklerin sanırım göğüs uçlarının gözükmemesi gerekiyordu. Öyle bir şey vardı. Hadi oğlum, şeyini de göster asalet teyzelerim. Hadi göster şeyini. Aa! göstereyim ay, ay. Ama çok komik. Mutlaka görmeniz lazım şeyini. Hadi şeyini göster oğlum hadi. Şeyini göster. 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 Burada olmaz. Burada olmaz. Hayır. E nerede? Yukarıda mı olacak? <laughs> İnanabiliyor musunuz? Sırf bu şakayı yapmak için sırtına dövme yap. Yani şöyle bir sevgilim vardı ama işte o da ben askerdeyken benim en yakın arkadaşımla evlendi. Kısmet. Senin ellerin de nasıl şimdi ha? Nasıl? Yok bir şey. Yok bir şey. Durum yok. Bunun üzerine şarkının üzerine yapışmasını da istemem çünkü... Hatta özellikle... YouTube'a bir yazı yazılmış. Yorumlar arasından arkadaşlarımız almışlar. Ee, Dolphin hoş geldin. İntihar ettiren şarkı ismini görünce merakımdan dinledim. Şu an intihar etmeyi düşünmüyorum. <laughs> Desem kendimi kandırmış olurum. Ciğerim yandı. A nokta Q. Eyvah onu oyuyordun. A nokta Q. Ukrayna Kırım yani eski Kırım derler. Ukrayna'nın yeni adı Ukrayna. Ee, Kırım'lı gibi geldi e, konuşlar, bana. boşal bari boşal. Başka anlat bari. <laughs> Birikim olarak birikmiş olarak gelmişse boşalan ben değil Oktay Bey oldu. Çünkü ben sizi hiç ön yargısı sadece her şimdi, şimdi boşaldınız diye. rahatladınız dediniz de söylediniz. Demek ki siz boşaldınız. Burada zaten öyle gereksiz boşalmalara izin <laughs> vermiyoruz. Ya ya Birbirinize boşalmaya <laughs> gerek yok. <laughs> ve maçın Bu arada bu program Eski. Biz de Bağdat Caddesi'nde taraftarların nabzını tutuyoruz ve taraftarlar artık akın akın stadyuma gelmeye başladılar. Hem yanımda Galatasaraylılar var. Galatasaraylı değil, yanlış oldu. Hem de Galatasaray Galatasaray. Hem de fener var sevgili. bu baklarda. Böyle bir anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor. Bir bu baklarda. Ne oldu? Hiçbir değişme yok. 20 yaşındaki Beysel Dağda kolasını içerken bu sahneyi yaşamak istedi. Gözlerini kapadı ve şişeden ilk yudumunu aldı. Bekledim biraz, ee, birkaç saniye baktım bir şey yok. Ondan sonra kolayı bir iki yudum daha aldı. Sonra götürdüm gittim, çöpe at. Ancak baktı ki değişen hiçbir şey yok. O zaman kandırıldım diye düşündü. Reklamı izlediğimizde Aysun Kayacı ilk önce çıkıyor duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor. Aynı şekilde bana hiçbir şekilde değişiklik olmadı ve kendi kendime düşündüm. Yoksa ben de dedim bir psikolojik sorun mu var Yani psikolojimi zedeleme söz konusu oldu. Pendikli Üniversite öğrencisi bu genç 1 lira 30 kuruşundan olmuş. Onu kimse böyle öpmeyince Tüketiciler Birliği'ne başvurmuş. Hem tüketiciyle alay geçiyorlar hem tüketicinin sorunlarını dikkate almıyorlar. Hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim ve şu an gerçekten şoktayım. Nasıl ya? Ciddiler ya bir de inanılmaz. Şarkı geliyor, ikinci şarkı. Ve ikinci şarkı. Ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Şuradaki park etmiş arabaları çizsen anahtarında ben de sana yardımcı olurum. Hadi. Anahtarlı araba çizmek. Ha, yeni parola bu ha. Kaç para peki? Ne parası ne diyorsun sen be? Anahtarlı araba çizmek. Tabii ki yavrum. E o zaman çizsen hadi bak arabalar orada duruyor hadi. Bırak bu artık ayakları da kalk bir otele gidelim işte. Arıyoruz tecrübe deneyim gibi şey durumu durumu Senin de dediğini kanıtlar bir şey. Buyurun. Yani. Valla bu ne Vallahi ya? ne ya? tanıtıcı reklammış. Abi, bu Malhun efendi'yi tanıyor musun sanki bir yerde? Yani yayının ortasına şöyle bir şey girse nasıl? <gülüyor> <gülüyor> <Ya> <gülüyor> bu ne lan çıkarsam. diyor ya. Bir yerde... Bırakın sana geliyor herhalde. <laughs> bunların, bunların kanatları da var. <laughs> Aa, Mehmet sana geliyor. Ben kanatlı erkek çıkaracağım. Mehmet tanıyor musun Malhun efendi'yi? Melekler nereden geldi? Melek nereden düştü? Aa ya? bunlar art kızları. Hani o adamların üzerine düşen kızlar bunlar. Evet. Tanıdınız mı? Yine. Bizim üstümüze evet. niye düşmüyor? Şöyle diye. Korktuk be. Bizim üstümüze niye düşmüyorlar bu kızlar? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bundan sonra kesin olarak aks kullanıp stüdyoya gelmiyoruz. Anlaşıldı mı? Okey bence bir reklam arası verelim. Peki reklama gidelim. Yaram kanıyor hala. İçeriden bak bakayım öbür tarafta kanama var. Afrika kıtasının güneydoğusunda küçük bir ülke olan Malawi hararetli bir tartışmayla gündemde. Dünyanın en az gelişmiş ülkelerinden olan Malawi'de tartışmaya neden olansa ne ekonomi ne eğitim ne de akla gelebilecek başka bir ülke sorunu. Yönetimin gündeme getirdiği sıra dışı yasa tasarısı ülkenin bir numaralı gündem maddesi bugünlerde. Zira eğer tasarı yasaya dönüşürse artık kamuya açık yerlerde yerlenmek suç sayılacak. Sokaklar yasa tasarısına oldukça tepkili. Ne bu yasa tasarısı? Ne bu bir şey yani.